Günümüzden binlerce yıl önce Asyalıların dünyanın hemen her yöresinde yetişen, insanların çok sevdiği söğüt ağaçlarının kabuklarından elde edilen bir özü ateşi düşürmek ve ağrıları dindirmek amacıyla kullandıklarına dair bilgilere rastlanmakta. Modern tıbbın babası sayılan Hipokrat, söğüt ağacının kabuk ve yapraklarından elde ettiği bir tozu ağrı kesici tedavisinde kullanmaktaydı. Edward Stone adında bir İngiliz rahibin bin yedi yüz altmış üç yılında ülkesinin dört bir yanında sıtmaya bağlı yüksek ateşin söğüt ağacı kabuklarını kullanarak, kullanarak düşürülebildiğine dair gözlemleri toplaması sonucunda çabalar hızlandı ve bu yararı sağlayan maddenin e, buradaki salisin olduğu, bunun da vücutta salisilik aside e, dönüştüğü keşfedildi, yani aspirine. bin sekiz yüzlü yıllar salisilik asidin insanlara berbat tadını biraz olsun iyileştirerek karın ağrısına, kusmalara yol açmadan nasıl verilebileceğine dair çalışmalara sahne oldu. Yüzyılın sonlarında Alman kimyager Felix Hoffmann bu maddeyi daha az tahriş edici ve tadı nispeten tahammül edilebilir hale getirdi. Ticari adı aspirin olan asetil salisilik asit günümüzde sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda on milyon kilogramı aşan miktarda üretilmekte ve tüm dünyada soğuk algınlığında, ateşli hastalıklarda, adet sancısından diş ağrılarına kadar her tür ağrının tedavisinde kullanılmakta. bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren binlerce kişi üzerine yapılan çalışmalar, e, aspirinin aynı zamanda damarlarda istenmeyen pıhtı oluşumlarının kalp krizi ve inme gibi tehlikelerine karşı koruyucu bir ilaç olduğunu gözler önüne serdi. Ağrı kesici, ateş düşürücü, düşürücü etki yüksek dozlarda ancak beş yüz miligramlık klasik e, aspirin tabletlerinden günde birkaç kez almakla elde edilebilirken pıhtıyı önlemek için daha düşük dozlar e, kullanılıyor ve buna uygun tabletler e, üretiliyordu. Ve üretiliyor. Günümüzde aspirin acil servislerde, ambulanslarda kalp krizinden şüphe dahi edildiğinde derhal veriliyor. Bu durumda hızlı etki elde edebilmek için yüz altmış ila üç yüz yirmi beş miligram, genellikle üç yüz miligram aspirinin çiğnetilmesi gerekiyor. Uzun süreli koruyucu uygulamada ise önerilen doz günde bir kez sadece yetmiş beş ila yüz altmış miligram, yani yetmiş beş miligramın üzerinde dozajı daha fazla artırarak daha fazla elde, etki elde etmiyorsunuz. Ve buna uygun tabletler üretiliyor. Ee, daha yüksek dozlar daha fazla yarar sağlamadığı gibi yan etki olasılığını da artırıyor. Bunların başında tabii aspirin, bu mideyi tahriş edici etki e, akla geliyor. Öyle ki bir yıl süreyle aspirin kullanan her bin kişiden, kişiden birinde mide kanaması görüldüğü bildiriliyor. Mide ağrılarını önlemek amacıyla tok karna alınması öneriliyor ve bazı hastalarda mide koruyucu ilaçların reçeteye eklenmesi gerekebiliyor.
Bağırsaklarda çözülen aspirin bir dönem çok revaçtaydı. Buna pek bir çözüm getirmeyebiliyor. yüzde bir ila iki hastada aspirine alerji gelişebiliyor. Ee, bu durumlarda aspirin kullanamıyorsak ve mutlaka bu nevi bir ilaç vermemiz gerekiyorsa bazı başka alternatif ilaçları kullanıyoruz. Burada en kritik soru şu: koruyucu hekimlikte kime aspirin vereceğiz? Yani madem bu kadar yararlı, o halde herkes kullanmalı değil mi bunu? Kalp hastalığı şüphesi uyandıracak şikayetleri olmayan, kalp krizi ya da inme geçirmemiş sağlıklı bireylere düzenli olarak aspirin kullanmalarını önereceğimiz kanıtlara sahip değiliz. Hatta bu tarz bir yaklaşımla ilacın neden olabileceği mide kanamalarıyla kaybedebileceğimiz insanların sayısının kalp krizi ve inmeden koruyabileceklerimizi aşmasından endişe ediyoruz. Yani bir yaşı geçtik artık herkes, hepimiz aspirin kullanalım gibi bir yaklaşım bugün halen de bazı zamanlarda geçerli oluyor, gözlemliyoruz ama böyle bir durum yok. Yani herkes aspirin kullanacak bir yaşı geçtikten sonra diye bir durum yok. Ancak beklenen yararın yan etkilerini göz almaya değecek ölçüde olduğu, o ölçüyü aştığı kişilerde kullanmamız gerekiyor. Yani terazide yararın ağır bastığı durumlarda kullanmamız gerekiyor. Örneğin kalp damarlarında, boyun damarlarında darlıklar varsa, ki bunlar damar sertliğinden oluşan darlıklar, koroner damarlara balon, stent, bypass gibi bir ameliyat uygulamışsak, ki bu da yine damar sertliği hastalıklarının tedavileri, bir kalp krizi geçirilmişse, bir inme geçirilmişse düzenli aspirin kullanılması gerekiyor. Ya da eğer aspirin tolere edilemiyorsa onun yerine bir başka kan sulandırıcı bu gruplarda mutlaka kullanılıyor. Bu sekonder koruyucu hekimlik dediğimiz hastayı koruma yaklaşımıdır. Ancak bunların hiçbirine sahip değilse kişi, tespit edilmiş bir damar sertliği yoksa vücudunda, bir böyle bir olay geçirmemişse ya da bir tedavi, ancak Ancak çok istisna durumlarda, yani önlerindeki on yıllık dönemde riskin yüzde yirmiyi geçtiği durumlarda, pek çok risk faktörünün toplandığı durumlarda hekim uygun görüp verebiliyor. Bu bir primer koruyucu yaklaşımdır. Yani hasta olmayan kişinin hastalıktan korunması. Buna primer koruyucu hekimlik diyoruz ki bundan yıllar önce örneğin diyabet hastalığında aspirin verilmesi, sadece diyabet olduğu için aspirin verilmesi tartışmasız doğru bir uygulama olarak kabul edilirken bugün bu yaklaşıma da şüpheyle bakılıyor. Yani günümüzde primer koruyucu hekimlikte e, aspirin kullanımından uzaklaşılmış bulunuyor. Ama sekonder koruyucu hekimlikte, yani hastanın korumasında e, her gün sadece yetmiş beş miligram, ki bugün seksen bir miligram, yüz miligram gibi tabletler en çok kullanılıyor. Çeşitli ticari e, isimler altında bunlar da öneriliyor. Hele hele son zamanlarda çok rivayetler dolaşan işte salgın nedeniyle pıhtı olayları çok görülüyor. Hepimiz aspirin kullanalım ya da aşı olduk, aşı nedeniyle pıhtı olur, aspirin kullanalım gibi bu tip yaklaşımlar doğru değil. Dolayısıyla halen üzerinde bilimsel çalışmalar e, yapılmakta olan aspirinin e, yan etkileri ve olumlu etkileri var ve şüphesiz ki tıbbın keşfettiği belki de en ilginç e, ilaç, ancak o da bir ilaç. Yani bunun da doktorlar tarafından önerildiği takdirde kullanılması gerekiyor. Ben poliklinikte niçin e, aspirin kullanıyorsunuz diye sorduğumda efendim kan sulandırıcı diyorlar. Ben de diyorum ki biliyorum kan sulandırıcı olduğunu. Ancak sizde hangi e, hastalık teşhis edildi ya da hangi riskler teşhis edildi onu öğrenmek istiyorum. Bu o, otomatik e, hepimizin sağdan soldan öneriyle e, Coraspin, Ecopirin gibi, Dispril gibi e, ticari isimlerle satılan bu düşük doz aspirinleri kullanmasına gerek yok. Tekrar ediyorum, ancak eğer hekim tarafından verilmişse ve özellikle kişinin kendisinde bir takım risklerden ziyade bizzat kendisinde damar sertliği hastalığı varsa.